Elbette ve kaçınılmaz olarak Barzani Erbil üzerinden siyaset sürdürmeye devam edecektir. Yani bir Irak'a karışayım ve birlik beraberlik içinde yaşayayım e, demeyeceğine dair e, sayısız örnek var. Yani o hı hı. kendi otonomisini, kendi bağımsız bölgesini, kendi devamlılığını vesaireyi sağlamaya odaklı birisi. Bu da sorun olacak. Yani bu muhtemelen bizim bölgedeki yaklaşan, yani Suriye meselelerinden sonraki bir numaralı sorun. Çok yakın bir gelecekte mutlaka sorun olacak. Ee, Irak merkezi ile Barzani arasındaki bu statü problemi çok ertelenecek bir konuya benzemiyor. O zaman Türkiye'nin e, rolünün de ve belirleyiciliğinin de daha fazla olacağını düşünüyorum. Nereden biz Barzani'yi keşfettik? İkinci defa nereden keşfettik Özal'dan sonra? Bu açılım yüzünden keşfettik. Yani e, çünkü e, şimdi unuttuk biraz ama hafızalarımızı tazeleyelim. P K K tasfiyesiyle bitecek bir süreçte Irak'ın rolü vardı. Kuzey Irak yönetiminin bir rolü vardı. Barzani'nin rolü vardı. Yani dağıtılan roller içerisinde önemli bir kısmı Barzani yönetimine, Talabani'ye düşüyordu. Denklemin tam içerisindeydiler. Ve zaten açılımın bir öncesindeki görüşmeler işte dönemin MİT Müsteşarı marifetiyle, aracılığıyla Barzani ve Talabani ile başlamıştı. Dolayısıyla oradan başladı. Şimdi neden devam ediyor? Yine çok net bir sebebi var. Evet, açılım süreci hala bir şekilde masada bu açıdan devam ediyor ve Türkiye'nin duymak istediklerini söylüyor adam. Yani Barzani özellikle son Türkiye'ye gelişinden, yani AK Parti Kongresi'nden önceki gelişinden bir öncekisinde o zaman da söyledi ama Türkiye'nin duymak istediğinden fazlasını söyledi. Yani orada siyasetini izledi, B D P'ye çok net söyledi falan. E, şu an itibariyle Türkiye politikalarının yanında her şeye rağmen P Y D ile bir takım oradaki operasyonlara girmesine rağmen. E, ikinci faktör ekonomi. Yani bizim Türkiye, Suriye ile mesela krizden dolayı tamamen ticaretimiz falan bitti ama Irak'la gergin olmamıza rağmen geçen yıldan bu yana yüzde otuz yedi mi yüzde kırk mı artış var ve müthiş potansiyel var. Yani herkes orada bir iş yaparken <clears throat> Türkiye
Ama esas artış hep Kürt bölgesindeki.
bölgesinde aynı zamanda oradan yani dolayısıyla
İkinci ya da üçüncü mü ihracat şeyimiz?
İkinci, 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 ikinci.
evet. E, dolayısıyla orada e, olmak ertelenebilir bir şey değil. Yani ya şimdi durum karışık veya biz bir siyaset izliyoruz, hele bir duralım dediğinizde orada fırsat kaçıyor.
Ya şu, şu an dünyaya açılan tek kapısı Türkiye.
Evet, yani bu açıdan verimli bir şey. Yani Türkiye'nin orada olmaması için bir sebep yok. E, ancak e, ben e, şey görüyorum yani e, her zaman Türkiye-Barzani ilişkilerinde, Türkiye-Talabani ilişkilerinde ihtiyat payı var. Yani bundan hiçbir yönetim, hiçbir politikacı kendisini ayrı tutamaz. Yani öyle bir e, güvensiz ilişkiden geliyor. Güven tesisinin tam olarak kurulması çok zor. Ee, Barzani'nin de şu, bir kez daha Türkiye'ye muazzam derecede ihtiyacı var. Çünkü gerçekten Irak merkezi yönetimi büyük bir nefret halinde. Yani her şeyi yapabilirler adamlar bir şey bulduklarında, fırsat bulduklarında. Ee, Amerika'da çok derdine derman olamayabilir Barzani'nin o zaman. O yüzden Türkiye'nin önemi artıyor bu ilişkiler bağlamında.
Fakat e, şunun da e, Türkiye kamuoyu açısından Barzani deyince akla gelen, yani P K K'yı gerçekten ne derece bunlar mücadele ediyor, ne derece mesafeliler sorusunun da artık umutsuz bir soru olduğunu düşünüyorum. Yani biz tek başına Barzani ile P K K'nın üstesinden gelmek veya P K K'yı durdurmak mümkün olmadığını kabul edelim. Yani bu sorun e, Barzani'yi bastırarak, Barzani'yi sahaya sürerek ki sahaya çıkmayacaktır zaten anlaşılabilir sebeplerden dolayı.
Elbette.
Sonuçta Kürt Kürt'e karşı bir hareket yapmayacaktır. Ve zaten endişesi var. Yani P K K Barzani için de güvenlik endişesi yaratabilir.
Ki yani doksanlarda çok sıcak bir şekilde bunu yaşadı.
Evet. Ya, yaratabilir. Yarat Türkiye araya
Türkiye araya girmek durumunda kaldı.
Fakat siyasi bir kapı aralayabilir, onu da yapıyor zaten yani.
girmese yapıyor, yapıyor. Bence Türkiye Barzani ile oynaması gerektiği gibi, ya daha doğrusu evet. Barzani ile ilişkilerini olması gerektiği gibi sürdürüyor. Ee, ne e, aşırı bir coşku hali var, yani sınırsız destek e, hali var, ne de e, yani Barzani'nin kendini rahatsız edeceği bir tedirginlik veriyor Türkiye. Ama Türkiye'nin şu anda oynadığı oyunun çok küçük parçası Barzani. Yani Barzani çok büyük bir ünite değil.
Elbette, evet.